Gülün. Annem nerede?
Bilmiyorum Serkan Bey. Sabahtan beri hiç görmedim.
Tamam.
Şöyle. Yarım bıraktığın işi bitirmeye mi geldin?
Seni yaşatmayacağım. Kızıma yaptığın bu iğrençlikten sonra seni yaşatmayacağım.
Ya. Yaşayacağım. Sen beni öldürmek için olan son şansını dün kullandın. Serkan'a anlatabildin mi? Ha?
Orada bana anlatabildin mi? Ne söyledin? Ne söyleyeceksin insanlara?
Şule Hanım biliyor muydu Nadir'in yaptığını acaba? Ondan mı öldürmeye çalıştı onu? Sen mi yaptın bunları Hande'ye Nadir?
Ben seni sevmiştim. Zaten bu sevgi benim gözümü kör etti. İşte bu yüzden kızıma bir daha ihanet etmemek için seni yaşatmayacağım. Sen nefes almayı hak etmiyorsun.
Şöyle bak.
Sakın, sakın o pis ellerini bana sürme. Nasıl yapabildin ya? Böyle bir şey nasıl yapabilirsin ha? Nasıl bu kadar iğrenç olabildin? Ben seni sevdiğim için kendimden iğreniyorum. Sen nasıl bu kadar iğrençsin? Sen benim o melek yüzlü kızıma nasıl ellerini sürebildin? Nasıl böyle bir şey yapabilirsin? Nasıl bu kadar iğrenç olabildin? Üstelik beni severken, benimle beraberken, çocuğumuz varken sen nasıl bir adamsın ha? Sen Allah'ın cezası. Bir çocuğumuz vardı. Sen yaşamayacaksın. Hayır, hayır. Ben seni öldüreceğim Nadir. Seni yaşatmayacağım Nadir. Sen yaşamayı hak etmiyorsun. Sen nefes almayı bile hak etmiyorsun. Seni öldüreceğim.
Anne.
Kızım.
Anne? Ne oluyor?
Hiç.
Hiç mi? Sen dün geceden sonra neden buraya geldin?
Ben kızım dün geceki badireden sonra merak ettim, görmek istedim Nadir Bey'i.
Baba,
Oğlum.
kendine gelmişsin.
Hı.
Şule teyze, senin ne işin var burada? Bana ne olduğunu anlatacak mısınız? Şule teyze.
Ben...
Baba anlatın, ne oldu bana söyleyin. Dün ne oldu?
Anne. Ne oluyor burada?
Ben de tam aynı şeyi soruyordum Serkan. Annen ve babam bize dün ne olduğunu anlatacaklardı. Ya siz bize nasıl yaşattınız bunu ya? Şule teyze, ben dün neredeyse babamı kaybediyordum.
Tamam tamam Genco, biraz sakin ol önce.
Serkan, sen benim gördüğüm manzarayı görseydin sakin falan olamazdın. Bana ne olduğunu anlatın şimdi. Ya susmayın, anlatın, çıldıracağım, anlatın.
Bir şey oldu yok oğlum.
Nasıl yok ya?
Tamam, tamam, tamam Genco. Lütfen önce biraz sakin ol, tamam mı?
Galiba neler olduğunu anlatmak bana düşüyor. Hepinizin bilmesi gereken bir şey var. Size açıklamam gereken bir sır. Şule ile bunca yıldır bir sırrı paylaşıyoruz.
Ne diyorsun baba sen? Ne sırrı?
Bütün bunları duymak senin için biraz ağır olabilir oğlum. Aynı şey senin için de geçerli Serkan. Biz Şule ile uzun yıllar bir ilişki yaşadık.
Nasıl yani baba, anlamadım ben.
Doğru duydun oğlum. Ama söylemem gereken bir şey daha var. Sen Serkan'la kardeşsin oğlum. Serkan, sen benim oğlumsun.
Ne?
Sen benim oğlumsun Serkan.
Anne.
Yıllardır sakladık bu sırrı sizden. Kimse sizi üzmesin diye sakladık. Kimse size kötü gözle bakmasın diye sakladık. Ben Serkan'la Şule'ye çok haksızlık ettim. Onlara layık oldukları kıymeti hiçbir zaman veremedim.
Baba.
Dün bu yüzden aramızda yine bir tartışma çıktı ve ben Şule'yi yine üzdüm. Bak Şule, herkesin içinde söylüyorum. Beril'le evlenmeye kalkmam hiç doğru bir hareket değildi. Lütfen beni affet, olur mu?
Baba siz dalga mı geçiyorsunuz? Ha? Bizimle oyun falan mı oynuyorsunuz siz?
Hayır oğlum. Söylediğim her şey doğru.
İşte dün yine bu konu açıldı. Yine tartıştık ve Şule kendini kaybetti. Olanlar oldu işte. Hepsi bundan ibaret. Ama biliyor musunuz? Şule'ye zerre kadar kırgın ya da kızgın değilim, biliyor musunuz? Hatta onun böyle davranması benim gözümü bile açtı. Şimdi hepinizin gözü önünde Şule'ye bir şey söylemek istiyorum. Şule, bana elini verir misin lütfen? Artık aramızdaki ilişkiyi saklamanın bir manası yok. Artık mutlu olmamamız için hiçbir sebebi yok. Ben seninle evlenmek istiyorum Şule. Ne diyorsun Şule? Benimle evlenir misin?
Ben...
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Ne diyor anne bu adam? Hı? Ne diyor? Doğru mu bu? Anne bir şey söylesene. Doğru mu bu anne? Onun oğlu olduğum doğru mu? He?
Serkan. Serkan. Yalvarırım bak. Serkan, Serkan, Serkan oğlum konuşacaklarımız var ne olur gel.
Anne neyi konuşacağız? Ne konuşacağız ya? Yıllardır bizi nasıl kandırdığınızı mı? Nasıl saklarsın benden böyle bir şey ya?
Bak bir dinle.
Dinleyecek bir şey yok. Yıllardır yeterince yalan duymuşum zaten.
Oğlum.
Nadir Yaman,
Benim.
ifadenizi almak için geldik. Bize biraz müsaade eder misiniz? Nadir Bey, olayla ilgili birkaç sorumuz olacak size.
Olay falan yok ortada. Yani her şey basit bir kazadan ibaret. Kasıtlı bir durum yok yani.
Genco.
Hande ben kabus falan görmüyorum değil mi?
Genco sakin ol.
Şule teyze. İçeride duyduklarımız doğru mu? Bunca zaman gözümüzün içine baka baka nasıl yalan söyledin sen Şule teyze? Sen annemin yüzüne ölene dek nasıl baktın Şule teyze? Ha? Serkan benim abi. Serkan benim abi. Peki Hande? O da mı?
Oh, yok.
Ne babamın ne senin. İkinizin de yüzünü bile görmek istemiyorum.
Buyurun efendim.
Tekrardan geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.